Trolloji gururla sunar.
Ben senin oğluna sarılınca hala süt kokuyor. Yeminle içim kalktı.
O sütle senin gibileri bile yumuşatıyorsa ben inek değilim, mucizeyim demek ki.
Benim donumu neden kendi çamaşırına mandalladın sen?
Senin don dediğin benim eski atletti. Aynı kalıptan çıkmışsınız zaten. Ya yatak odasını otel odasına çevirmişsin kız. Senin oğlun üç yıldızlıysa ben ona beş yıldızlı hizmet veriyorum lan.
Sen sabah sağımına geç kalmışsın. Oğluna kahvaltı yerine memenin gölgesini verdin.
Sütümle doyan oğlum sana doymuyorsa demek ki şirretlik sende.
Sen sen. Çeyiz parasını cebine indirirken iyi, şimdi mi kalmadı be kadın?
O parayla sana altın değil sabır taşı aldım, sabır.
Çeyrek altınları ne yaptın? Kızım evlenmedi, senin bileziklerle oynuyor. Senin oğlanın borçlarını kapattım. Bari ben düğünde takı takıldım diyeyim. Market mi dedin sen?
Beş saatlik market mi olur kız?
Senin oğlunla evlenince pazara değil mahvolmaya gittim kaynana. Enerjin eziyor.
Bu ne hal kız? Sabah sabah pavyona mı gidiyorsun?
Senin oğlun pavyon kadını istemiş, ben fazla bile geliyorum. Ya?
Bu evin anası kim ha? Sen misin bu sarkan memeler mi?
Evde senin memelerin değil, benim kuruttuğum nevresimler bile senden daha dik duruyor kaynana.
Makyaj sürüp çıkmak da neyin nesi? Kime cilveleneceksin köy yerinde?
Oğlunun bana evde eşek gibi baktığını unuttun mu kaynana? Millete mi kaldı? Senin yüzünden köyde alay konusu olduk. Herkese beni dövüyormuşsun demişsin. Dayak değil kaynana. O tokat senin terbiyesizliğine cevaptı. Az bile yedirdim sana.
Senin gibi gelini pazarda kiloyla satsalar para üstü verirler kızım.
Senin oğlunu da gramla satsalar bozuk para bile etmez kaynana. Gelinliğimi satıp oğluna tost makinesi aldım lan ben.
Benim oğlum tosttan doyar
ama senin gibi şirretten doyamaz.
Ha ne cezecenim? Nereye gidiyorsun öyle kuş gibi süslenip?
Senin oğlun beni tavuk sanmış, yumurtlamamı bekliyor kaynana. Yufka açmıyorsun kızım, yatak odası gibi inliyorsun burada. Komşular ne der? Senin oğlun tandırda G-spot keşfetti kaynana. Ekmek değil devrim yapıyoruz burada.
Sen benim evimi bok çukuruna çevirdin. Oğlumu da peşine takıp eşek ettin.
Senin oğlun zaten eşekti kaynana. Ben sadece yularını taktım. doksan beş puanla elendim lan ben. Sırf torpilin yok dediler.
Benim oğlum doğarken doğumhaneye bile torpille girdi. Sen daha nesin be?